Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. 17. okuma parçamız Haccun mebrur ve sa'yun meşkur. Haccun mebrur, makbul bir hac ve sa'yun meşkur ve e, gayret, yani böyle takdir edilmiş bir gayret, makbul bir gayret olsun. Bakın burada da yazmışım. Makbul bir gayret olsun. Sa'yun demek, sa' demek koşmak, çalışmak, gayret etmek. Diyor ya fes'av ile zikrillahi, Allah'ın zikrine koşun. Hani sa'i diyorsa Merve ile Safa tepeleri arasında hacca giderler bilir. Orada belli yerde ne yapıyorlar? Böyle bir hızlanıyorlar. Yani böyle bir koşuyorlar. Ona ne deniliyor? Sa'i denir. Burada da hacca giden ve da hacdan dönenlere söylenen bir sözdür. Haccun mebrur, makbul bir hac. Bir de ve sa'yun meşkur, böyle takdir görmüş, makbul bir çalışma, bir gayret olsun. Yani Allah senin haccını kabul etsin, Allah o çalışmanı da kabul etsin. Gayretini Rabbim mükafatını versin anlamındadır. Okuyalım ne diyor? Kâne Abdullah ibnül Mübarek ya'işu fi zamani Harun er-Reşid. Kâne Abdullah ibnül Mübarek, Abdullah ibnül Mübarek, Abdullah ibnül Mübarek büyük bir alimdi. Aynı zamanda büyük bir muhaddis idi. Yaişu fi zamani Harun er-Reşid, Harun Reşid döneminde yaşıyordu. Harun Reşid biliyorsunuz Abbasi halifelerinden idi. Onun döneminde İslam toprakları bayağı gelişmişti. Ve kâne İbnül Mübarek, İbnül Mübarek yahuccu âmen ve yehrucu lil cihadi fi sebîlillâhi âmen. Ve kâne İbnül Mübarek, İbnül Mübarek yahuccu âmen, bir yıl hacca gider. Ve yehrucu lil cihadi fi sebilillah. Allah yolunda da cihada giderdi amen, bir yıl. Yani bir yıl hacca gider, bir yıl savaşa giderdi. Cihada giderdi. Ve zâte marratin kharaca min medineti Merve ile medinetil Kufeti lil hacci ma'a kafiletihi. Ve zâte marratin, bir ara haraca çıktı. Nereden? Min medineti Merve. Merv şehrinden çıktı ile medinetil Kufeti. Kufe şehrine gitmek için yola çıktı. Neden? Lil hacci ma'a kafiletihi. Kafilesiyle birlikte hacca gitmek için. Evet, kafilesiyle birlikte hacca gitmek için Merv şehrinden Kufe şehrine doğru yola çıktı. Ve kâne ma'ahu 500 dinarin liyeşteriye bihe cimalen. Ve kâne ma'ahu, onunla birlikte vardı. Ne vardı? 500 dinarin. 500 dinar vardı. Liyeşteriye bihe cimalen. Liyeşteriye bihe, onlarla satın almak için cimalen deve, develer. Develer satın almak için de kendisiyle birlikte 500 dinar vardı. Yani 500 Develer almak için yanında da 500 dinar almıştı. Cimel, Cemel. Cemel biliyorsunuz bir devedir. Cimel ise develer. Evet. Cem-i mükesserdir. Felemme vasale ilel kufeti, felemme ne zaman vasale ilel kufeti, Kufe'ye geldiği zaman ra'e imra'eten tetekaddamu ile mezbeletin aleyha battatun meytetun. Ra'e gördü, imra'eten bir bayan gördü. Tetekaddamu ile mezbeletin, çöplüğe doğru gittiğini gördü. Aleyhe battatun meytetun. Aleyhe çöplüğün üzerinde de vardı. Ne vardı? Battatun meytetun. Ölü bir ördek vardı. Batta demek ördek demek, kaz demek. Yani çöplüğün üzerinde ölü bir ördek vardı. O bayanın gittiği çöplükte. Ehazetel mar'atu. Bayan da ne yaptı? O ördeği aldı. Evet. Bir bayanın çöplüğe doğru gittiğini görüyor. O çöplük üzerinde de bir ördek varmış. Ölü bir ördek. Bayan da ne yapıyormuş? O ördeği alıyormuş. O ördeği almış daha doğrusu. Ve ra'aha İbnül Mübarek. Ra'aha gördü İbnül Mübarek. İbnül Mübarek o bayanı gördü. Yani o bayanın o çöp üzerinde bulunan, o çöpte bulunan ölü ördeği aldığını gördü. Fekale li gulamihi. Fekale dedi ki li gulamihi. Hizmetçisine şunu söyledi. İzheb ves'elhe limâze ehazetil meytete. İzheb git ves'elhe o bayana sor. Limâze niçin ehazetil meytete o ölüyü yani o leşi neden aldı? Meyte demek leş demek. Hurrimet aleykumul meytetu ve'ddemu ve lahmul khinziri diyor ya Allah Kur'an-ı Kerim'de. Size işte leş, kan, domuz eti bunlar ne yapıldı? Haram kılındı. Allah adı dışında ve me uhille li gayrillah. Evet. Feseelehe Harun Reşid'in hizmetçisi o bayana sordu. Bayana sordu. Fakalet, bayan da şu cevabı verdi. Vallahi ma lena min ta'amin munzu selasi leyalin illa ma yulqa fi hadihil mezbeleti. Vallahi Allah'a yeminler olsun ki ma lena min ta'amin bizim bir yemeğimiz yoktur. Munzu selasi leyalin. 3 günden beri bizim hiç yemeğimiz yok. 3 günden beri bir şey yemiyoruz. İlla ancak me yulqa atılan fi hadihil mezbeleti. Şu çöplükte atılanın dışında bizim bir yemeğimiz yoktur. Yani bu çöplükte ne atılıyorsa gidip onu yiyoruz. Başka yiyecek hiçbir şeyimiz yoktur. 3 günden beri sadece bu çöplüğe geliyoruz. Burada ne varsa alıp bunu yiyoruz. Allah'ım. Felemme ne zaman ki ahbaru İbnül Mübarek, İbnül Mübarek'e bu haber, bu durum haber verildiği zaman beke ağlamaya başladı. Ve ceale yedehu ale vecihihi. Ve ceale yedehu ale vecihi. Elini yüzünün üzerine koydu böyle hani sıkıntıdan dolayı.
Vakale şunu dedi. Şunu dedi. Vallahu Allahul musta'anu. Allahul musta'an. Yardım edecek olan Allah'tır. Hani insan sıkıntı strese girdiği zaman bunu der. Allahul musta'an. Yardım edecek olan Allah'tır. Allah'ım yardım et anlamındadır. Nahnu bizler diyor İbnül Mübarek. Ne'kulul feluzece. Biz feluzeç yiyoruz. Feluzeç nedir? Kendisi açıklıyor. Halve bir tatlıdır. Halve tatlı. Neyden yapılan tatlı? Mined dakiki undan vel aseli. Un ve baldan yapılan bir tatlıdır. Diyor biz bunu yiyoruz. Ve hum onlar yekulunel meytete. Onlar ise leş yiyorlar. Kassimu hâzihil emmâle ala ehlil kûfeti ve udu. Kassimu taksim edin diyor o kafiledeki bulunanlara. Hâzihil emmâle şu malları taksim edin. Ala ehlil kûfeti Kufe ehline taksim edin ve udu ve geri dönün. Yani malları ne yapın? Bu Kufe ehline taksim edin. Ve geri dönün. La hacce lene hâzihi senete. La hacce lene. Bizim için hac yoktur hâzihi senete. Bu yıl bizim için hac yoktur. Bu yıl biz hacca gitmeyeceğiz. Fekassemû ala ehlil kûfeti kulle mâ alel kafileti. Kulle mâ alel kafileti minel burri ve zebibi vel me'kulâti vel mat'ûmât. Evet. Fekassemû taksim ettiler. Ala ehlil kûfeti Kufe ehline taksim ettiler. Kulle mâ alel kafileti. Kafilede bulunan bütün ne varsa her şeyi ne yaptılar? Taksim ettiler. Kulle mâ alel kafileti. Yani kafilede bulunan ne varsa hepsini taksim ettiler. Artık kafilede bulunan ne vardı mesela? Diyor ki minel burri. Ne vardı? İşte bur. Bur nedir? Buğday ve zebibi. Kuru üzüm vel me'kulati yiyecekler vel mat'umat. Evet, aynı anlamda yiyecekler. Bunları ne yaptılar? Taksim ettiler. Yani kafilede bulunan ne varsa hepsini Kufe ehline taksim ettiler. Ve raca'a dûne haccin minet tariqin. Ve raca'a döndü Abdullah İbni Mübarek dûne haccin hac yapmadan minet tariq. Yani yoldan döndü. Yani hac yapmadan yoldan döndü. Geri döndü. Felemme vasale ile Hurasan, Horasan'a vardığı zaman ve nâme evvele leyletin ilk gece uyuduğu zaman yani memlekete gelip ilk gece yattığı zaman ra'e gördü munadiyen bir çağırıcı fil menami uykuda bir çağırıcının yani bir kişinin seslendiğini gördü.
Ve şu şekilde seslenmiş. Yakulu şunu söylemiş. Haccun mebrur ve sa'yun meşkur ve zenbun mağfur. Haccun mebrur, haccın mübarek olsun, makbul olsun. Ve sa'yun meşkur, gayretin de karşılıklı olsun. Yapmış olduğum bu gayret karşılıklı olsun. Rabbim karşılığını versin. Ve zenbun mağfur ve bağışlanmış günahların da bağışlanmış olsun. Zem demek günah. Mağfur bağışlanmış. Yani bağışlanmış günah. Yani Rabbimiz senin günahlarını bağışlasın. Yani demek istiyor ki haca gitmiyor. Ne yapıyor? O muhtaç olan, o yemek bulamayan insanlara yardım ediyor ve Rabbim Celle Celaluhu kendisine de bu müjdeyi veriyor. Zor durumda olan insanlara tabii ki yardım etmek olmazsa olmazlardandır. Yani insanlığın en temel vazifesi budur. Bunu okuduk. Şimdi alıştırmalara geçiyoruz. Et-tedribul evvelu birinci alıştırma. Da alamete tik. Tik işaretini koy. Emame sahih doğrunun önüne. Ve alamete çarpı emamel hatai. Ve yanlışın önüne de çarpıyı koy. Bir, kâne ma'ahu onunla birlikte vardı. Hamsumiyeti dinarin. 500 dinar vardı. Kiminle birlikte? Abdullah İbnül Mübarek'le birlikte. Neden? Liyeşteriye bihe ta'amen. Diyor ki yemek satın almak için kendisiyle birlikte 500 dinar vardı. Doğru mu? Yanlış. Liyeşteriye bihe cimelen. Yani develer satın almak için 500 dinar yanında vardı. Onun için yanında taşımıştı. Çarpı koyacağız, yanlış. Kân Abdullah İbnül Mübarek, Abdullah İbn Mübarek yaişu yaşıyordu fi zamani Umar İbnül Hattab. Ömer bin Hattab'ın döneminde yaşıyordu. Doğru mu? Yanlış. Harun Reşid döneminde yaşıyordu. Kâne İbnül Mübarek, İbn Mübarek yahuccu amen bir yıl hac eder ve yahrucu lil cihadi fi sebilillahi ameyni ve Allah yolunda 2 yıl savaşırdı. Bu da yanlış. Bir yıl hac ederdi ve yahrucu fi sebilillahi ameni bir yılda Allah yolunda cihada çıkardı. Evet. Lemme 4. Lemme akbaru İbnel Mübarek bi haberil mar'ati ne zaman ki İbnül Mübarek'e o bayanın haberi durumu kendisine bildirildiği zaman, bildirdikleri zaman daha doğrusu beke ağladı ve ceale yedehu elini bıraktı ale vecihi elini yüzünün üzerine bıraktı koydu. Doğru mu? Doğru. Harice İbnül Mübarek, İbnül Mübarek çıktı min Medineti Merv, Merve ile Medinetil Kufeti, Merv şehrinden Kufe şehrine gitti. Neden? Lil hacci yani çıktı. Neden? Lil hacci hac etmek için ma'a kafiletihi. Kafilesiyle birlikte hac etmek için.
Kale İbnül Mübarek, İbn Mübarek dedi li ashabi, ashabına dedi neyi? Kassimu. Taksim edin hâzihil kafilete, şu kafileyi taksim edin. Ale ehli Mekke'te, Mekke ehline ve udu ve geri dönün. Yani bu kafile değil de kassimu me alel kafileti, yani kafilede bulunanları taksim edin. Ale ehli Mekke'de değil, yani ale ehli Kufe'ti. Kufe ehline taksim etmelerini söylemişti. Mekke ehline değil. Dolayısıyla bu da yanlıştır. Çarpı koyacağız. İkinci alıştırma Et-tedribu sani. İmle il faraga, boşluğu doldur. Bir kelimetin münasibetin. Uygun bir kelimeyle. Mimme beynel kavseyn. Yani iki paragraf arasında bulunan uygun bir kelimeyle ne yap? Boşluğu doldur. Haseben nassi, metne göre. El feluzec el halve. El feluzecu olması lazım. Halve bir tatlıdır. Neyden yapılıyor? Mined dakik. Undan vel asali ve baldan. Cub evet, peynirdir. Evet. Diğerleri işte müennes diye eliflam olduğu için olmuyor. Mined dakik. Evet, şunu getireceğiz. Nahnu bizden ne'kulul feluzece, bizler bu tatlı yiyoruz. Ve hum onlar ise ye'kulune yiyorlar neyi? El meytete. O leş yiyorlar. Ye'kulune tabii ki. Ye'kulne değil. Yesrikune olmaz zaten. Yesrikune çalıyorlar manasındadır. Vallahi mâ lene, bizim için yoktur. Min ta'amin, yemek yoktur. Yani yemeğimiz yoktur. Munzu selasi leyalin, 3 günden beri. Halve demek tatlı. Fekihetin meyve. Hasain çorba. Evet. Evet. Kassimu hâzihil emmâle, şu malları taksim edin. Kime? Ale ehlil kufeti. Kufe ehline. Şu olacak. Ra'a imra'aten, bir bayan gördü. Tetekaddamu ile mezbeletin, çöplüğe doğru ilerlediğini. Aleyhe, o çöplük üzerinde vardı. Ne vardı? Battatun meyyitetun. Evet. Battatun meyyitetun. Ölü bir ördek var idi. Evet. Ra'e munadyen, bir çağrıcı gördü. Yani işitti. Fil menami, rüyada gördü. Bir çağrıcının gördü rüyada. Ne yapıyordu? Fil menami yekulu, şunları söylüyordu. Menami. Haccun mebrur, haccın mebrur, makbul olsun ve sa'yun meşkur, gayretin de yaptığın gayret de karşılık bulsun. Ve zenbun mağfur, ve günahların da bağışlansın.
Et-tedribu salisu, üçüncü alıştırma. İhteril icabete sahihate. İhter, seç el icabete sahihate. Doğru cevapları seç diyor. 1. Hel haraca min medineti Merve ile medinetil Kufeti lil cihadi. Merve şehrinden Kufe şehrine cihat için mi çıktı? Kim? Abdullah İbni Mübarek. Hayır. Niçin çıktı? Hac için. O zaman diyeceğiz la, hayır. Kâletil maratu, bayan şunu söyledi. Nahnu bizler ne'kulu el feluzece, bizler tatlı yiyoruz. Ve hum onlar ye'kulûnel meytete, onlar ise leş yiyorlar. Bayan mı bunu söyledi? Hayır. Söyleyen Abdullah İbnül Mübarek idi. Kâle İbnül Mübarek. O zaman bu hata, yanlış diyeceğiz. La a'rifu demek bilmiyorum. Gayru müteekkid, emin değilim. Kâle İbnül Mübarek, İbnül Mübarek şunları söyledi. Vallahi mâ lene, bizim için yoktur. Min ta'amin, yemek yoktur. Munzu selâsile yelin. 3 günden beri yemeğimiz yoktur diyor. İbnül Mübarek mi bunu söyledi? Hayır, bayan söyledi. O zaman şu hata, yanlış. Hel kâne İbnül Mübarek, İbnül Mübarek ya'işu fi zamani Ebi Cafer el-Mansur. Yani Ebi Cafer Mansur'un döneminde mi yaşıyordu? Soru işareti. Onun döneminde mi yaşıyordu? Hayır. La. Ya'işu fi zamani Harun el-Reşid. Harun Reşid döneminde yaşıyordu. Lemme vasale ile Hurasan. Lemme ne zaman vasale ulaşınca ile Hurasan, Horasan'a ulaşınca İbnül Mübarek ve nâme uyudu, ra'e munâden fil menâm. Yani uykuda bir çağırıcıyı gördü. Yubariku lehu haccehu. Haccını ne yapıyor? Ne yapıyordu? Tebrik ediyordu. Haccını tebrik ediyordu, kutluyordu. Doğru mu? Doğru. Sahihun. Kale Harun Reşid. Harun Reşid şunu söylemiş. Kassimu hadil kafilete. Şu kafileyi taksim edin. Yani kafilede bulunanları kastediyor. Ala ehlil kufeti. Kufe ehline taksim edin. Ve udu ve geri dönün. Harun Reşid mi bunu diyor? Hayır. Söyleyen İbnül Mübarek'tir. Bu da o zaman hataun yanlıştır. Et-tedribur rabi'u, dördüncü alıştırma. İmle il faraga, boşluğu doldur. Bil kelimetil münasibeti, uygun bir kelime ile. Mimme beynel kavseyn. İki paragraf arasında uygun bir kelime ile ne yap? Boşluğu doldur. İzheb, git. Ondan sonra ves'elhe, ona sor, bayana. Limeze, niçin? Limeze soru edatı. Ehazetil meytete. Neden o leşi aldığını sor. Ves'elehi getireceğiz. Beke ağladı ve ceale yedehu ale vecihihi. Ve elini yüzünün üzerine koydu. Ve kâle şunları söyledi Abdullah İbni Mübarek. Ne söyledi? Allahul musta'an. Yardım eden Allah'tır. Allah'ım yardım et. Amin. Evet.
3. Kassimu hâzil emmâl, şu malları taksim edin ale ehlil kufeti. Kufe ehline taksim edin. Ve udu, ve geri dönün. Kassimu, taksim edin kullema alel kafileti. Kafilede bulunan ne varsa hepsini taksim edin. Minel burri, işte buğdaydan ve zebibi ve üzümden vel me'kulati, yiyeceklerden ne varsa hepsini taksim edin. Me'kuleti getireceğiz. Ve kâne İbnül Mübarek, İbn-i Mübarek yahuccu âmen, bir yıl hac ederdi. Ondan sonra ve yehrucu, çıkardı lil cihadi âmen. Cihat için de bir yıl çıkardı. Bir yıl hac, bir yıl savaş. Cihat Allah yolunda. Ra'a kailen fil menem. Rüyada birini şunları söylediğini söyledi. Yakulu, şunları söylüyordu. Haccun mebrur ve sa'yun meşkur. Haccun mebrur ve sa'yun meşkur. Ve zenbun mağfur. Evet, bunları söylüyor. Et-tedribul hamisu, 5. alıştırma. Heti, getir cem'al kelimati lleti tahte hattun. Altı çizili olan kelimelerin çoğulunu getir. Evet. Ve raca'a dûne haccin minet tariki. Ve raca'a dûne haccin minet tariki. Hac yapmadan geri döndü diyor. Tarik müfrettir. Çoğulu turuk. Ve kâne ma, onunla birlikte vardı. Hamsu mi'eti dinarin, 500 dinar vardı. Mi'etin çoğulu nedir? Mi'etin. Dinarin müfredi çoğulu nedir? Denenir. Dinar bir dinar. Denenir, dinarlar. Dinarlar. Yaişu fi zemeni Harun er-Reşid. Harun Reşid döneminde yaşıyordu. Zemen. Zemenin çoğulu nedir? Ezmine. Ezminedir. Harece min medineti Merve ile medinetil Kufe. Medine. Merve şehrinden Kufe şehrine çıktı. Medine'nin çoğulu nedir? Medaindir. Kassimu hadhihi'l kafilete ala ehlil Kufeti ve udu. Kassimu hadhihi'l kafilete, şu kafileyi dağıtın, ala ehlil Kufeti ve udu. Kafilenin çoğulu nedir? Kavafil. Yahuccu amen ve yehrucu lil cihadi fi sebilillahi amen. Sebilillah, kafile dedik, çoğulu kavafildir. Sebilin çoğulu nedir? Subul. Sebil yol, subul yollar. Altıncı alıştırma. Rattibil kelimatil etiyete. Gelecek kelimeleri tertip et, düzenle. Litusbihe cümleten mufideten. Faydalı bir cümle olabilmesi için bunları düzenle. Basittir zaten. Metne göre bak, metni anladığımızda hemen düzenleme imkanına sahibiz. Bir. Harece lil hacci ma'a kafiletihi. Kafilesiyle birlikte ne yaptı? Hac için yola çıktı.
2. Felemme ahbaru İbnel Mübarek beke. İbn-i Mübarek'e haber verdikleri zaman ağlamaya başladı. 3. Kâle İbnül Mübarek li gulâmihi. İbnül Mübarek işçisine şunu söyledi. Daha doğru hizmetçisine şunu söyledi. İs'elhe, sor ona. 4. Lemme vasale ile Hurasan, Horasan'a vardığı zaman ra'e ru'yen, bir rüya gördü. 5. Vallahi ma lana min ta'amin. Allah yeminler olsun ki yemeğimiz yoktur. Munzu selasi. Munzu selasi. 3 günden beri. Munzu selasi leyalin. 3 günden beri, 3 geceden beri daha doğrusu yemeğimiz yoktur. 3 geceden beri yemeğimiz yoktur. Biz burada da öyle manasını verdik yoksa. Munzu selasi leyalin, evet. 3 bakın. Vallahi ma lana min ta'amin. Allah yeminler olsun yemeğimiz yoktur. Munzu selasi leyalin. 3 geceden beri. 3 günden değil. 3 gece leyalin geceler manasındadır. Evet. Bilmiyorum böyle mi? Belki güller demiş olabiliriz. Tam hatırlamıyorum. Ancak munzu selasi leyalin 3 geceden beri Allah yeminler olsun ki yemeğimiz yoktur diyor. Evet. 6. Haccun mebrur ve sa'yun meşkur. Ondan sonra ve zenbun mağfur. Haccun mebrur, makbul bir hac ve sa'yun meşkur. Karşılık bulmuş bir çaba ve zenbun mağfur ve başlanmış bir günah anlamındadır. Evet arkadaşlar, 18. okuma parçamıza geldik. Kaldığımız yerden inşallah devam edeceğiz. Şimdilik hepinize hayırlı günler diliyorum.